Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere köz mezesi nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Biberin kilosu 3 TL. Bundan 250 gram alacağım. Kapya biberin kilosu 10 TL. Bundan da 250 gram alacağım. Maydanozun tanesi 1 TL. Bundan da 1 adet alacağım. Bir adet de antrikot alıyoruz. Kilosu 70 TL. Arpacık soğan alıyoruz. Bu şekilde 5 TL. Tüm alışverişi yaptık. Tüm fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi tarifi yapmaya geçebiliriz. Etim için çok az sıvı yağ ekliyorum. Burada kekiğim var. Dağ kekiği. Kekiğimden ekliyorum. Çok az kaya tuzu. Biraz da tane karabiber ekledim. Her tarafını iyice yediriyorum. Ve bunu buzdolabında yarım saat kadar dinlendireceğim. Ocağın altını yakıyorum. Közmatiğimizi ekliyoruz. 6 adet biberimizi ekliyoruz. 4 adet kırmızı kapya biberini ekliyoruz. Arpacık soğanlarını ekliyorum ve bunların hepsini közlüyorum. Sebzeleri ara ara çeviriyoruz. Pişenleri kenara aldım. Soğanların iyice pişmesi lazım. Dış kabuğunun yandığına sakın bakmayın. Dış kabuğunu zaten çıkaracağız. Önemli olan içinin pişmesi. Tüm biberler pişti. Tüm pişen biberleri poşetin içerisine alın. Ağzını sıkıca kapatıp terletme işlemine bırakın. Bu yaptığımız işlemle biberlerimizin dış kabuğu rahat bir şekilde soyulacak. 10 dakika dinlendirmemiz yeterli olacaktır. Soğanları böyle ara ara karıştırın. Soğanlarım da pişti. Bunları da çıkarıyorum ve poşetin içerisine ekliyorum. Közlediğim tüm sebzeleri rahat bir şekilde soydum ve hepsini bir tabağa koydum. Şimdi bunları ufak ufak parçalara ayıracağız. Öncelikle bir adet sarımsağı başta aromasını patlattık. Ufak parçalara ayırıyoruz. Karıştırma kabına ekliyoruz. Hepsini ufak parçalara ayırıyoruz. Karıştırma kabına ekliyoruz. Kırmızı biberleri de karıştırma kabına ekliyoruz. Soğanları ister tüm atın, isterseniz parçalayın. Ben parçalamayı tercih ediyorum. Köz soğanların tadı her tarafa eşit bir şekilde dağılsın diye bunları ince parçalara ayırıyorum. Tüm soğanları da ufak parçalara ayırdık. Soğanları da karıştırma kabına ekliyoruz. Şimdilik bu karışımı kenara alıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Döküm tavamıza ekliyoruz. İsterseniz teflon tavada da yapabilirsiniz. Etimizi mühürleyeceğiz. Başta iyice ısınmasını bekleyeceğiz, yoksa et suyunu salar. En az bir 7-8 dakika yüksek ateşte bunu açık bırakın. Tavamız iyice ısındı.
Bu sesi duymalısınız. Arkalı önlü mühürlüyorum. Eti buzdolabından çıkarır çıkarmaz sakın döküm tavanın üzerine atmayın. Oda sıcaklığına geldikten sonra atın. Yoksa tavayı ısıtmamızın bir anlamı kalmayacak. Tavanın sıcaklığını aşağı çekecek ve etimiz sulanacak. Pişirme süresi tamamen zevke kalmış, az pişmiş, orta pişmiş veya iyi pişmiş olacak şekilde. Ben orta pişmişi tercih ediyorum. Ve şöyle bir püf nokta daha vereyim. Bir tarafını ben pişirdim ve bunu kaldırıyorum. Kaldırır kaldırmaz sakın koymayın. Etimizi bir kenarda tutalım. Şöyle bir 20-30 saniye toparlasın tava. Toparladıktan sonra etimizi çevirip koyacağız. Şimdi ekleyebiliriz. Etimizi çok güzel bir şekilde mühürledik. Şimdi bunu dilim dilim keseceğiz. Kesmeden önce bir 3-4 dakika dinlendirin. Suyu içinde toparlasın. Her tarafına eşit bir şekilde dağılsın. Şu kenarları alacağım. Sadece şu etli kısmı kullanacağım. Şu kısmı alıyorum. Etimizi 3-4 dakika dinlendirdik. Şimdi bunu dilim dilim kesiyoruz. Lokum kıvamına gelmiş resmen. Çok rahat bir şekilde dilimleniyor. Hepsini dilim dilim kestim. Ya şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız? Tam orta pişmiş. Çok güzel. Karıştırma kabına yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Çeyrek çay bardağı nar ekşisi ekliyorum. Kaya tuzu ekliyorum. Ve etimi ekliyorum. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Fena bir şey oldu. Maydanozlarımı ince ince doğruyorum. Sunumunu yapacağımız tabağa mezemizi ekliyoruz. Her tarafa yayıyoruz. İsteğe bağlı üzerine maydanoz ekleyebilirsiniz. Çok fena oldu ya. Şuna bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Mangal tadında 10 numara 5 yıldız olmuş. Mangal yakmadan bu lezzete ulaşabilmek gerçekten şaşırtıcı. Bir an önce videoyu sonlandırıp mezeyi tek başıma bitirmek istiyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.